Gençler, bu birazcık uzun sürebilir. Arkadaşlar özür diliyorum. Ve ev işte. Yeni ev. Arkadaşlarım. Bakın. Ne yaptım? Evim eskiden küçüktü, artık kocaman yaptım. Gitmem lazım. Bakın şimdi eşyalar yerden kalıyor. Evet diyelim. Gördüğünüz gibi böyle. İşte bakın. Şimdi evimi büyük yapacağım. Büyük. Hemen. Şimdi gidelim evimizin içine. Size şimdi evimi göstereceğim. Bazı odaları boş olabilir. Bakın burada disco yapıyoruz. Bak şimdi daha da. Bak. İşte burada bir yapıyoruz. De boş. Bakın burası da bebek odası. Burada. Hadi bak, bebek odası yaptım. Bebek oda. Bak ne yaptım. Bebek odası. Odanın içinde oda var arkadaşlar. Mutfak çok büyük. Arkadaşlar bu oda kapalı, o yüzden buraya bir şeyler dikeceğim.
Şu odayı. Şuraya. Yesene sen de güzel.
Çiğ köfte var mı? Çiğ köfte.
Ha. Arkadaşlar şöyle aşağı inelim de. Benim bir şeyim vardı. Onun ne olduğunu anlayamadım. Onu alacağız. Evet arkadaşlar. Benim videom bu kadar. Hadi bay bay.